Bunların da şeylerini temizledim. Ha bak nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar. Üzerine su ekledim, dinlendirilmiş su. Şimdi de mamalarını vereyim onların. Bunlar mamaya geliyorlar. Aha canlarım, aha. Ha burada kırıldı ya burası. Oradan zıplamasalar bari. Canlarım şu ekmekleri şöyle süt yok ama ayrandan yapacağız. Değişik bir şey yapacağız. İki tane yumurtayla birlikte ve kızartacağız yani. Evet canlarım, iki yumurtayı kırdık. Kırdık. Bunun için baharatlı yapacağız bunu. Kırdık. Şurada tuzumuz olmalıydı. Dur. Hangisinde bu baharatın? Şunda tuz. Tuzunu da koyduk. Yumurtaya göre. Fazla şey de koyacağız ya. Bütün şimdi ben buna katacağım baharatları şimdi söyleyeyim de. Kafanıza göre pul biberini de alalım şuradan. Pul biberi baharatı da katacağım. Evet, karabiber, kekik. Yani istediğiniz baharatı katabilirsiniz. Ondan sonra bu ney bu bakayım. Ha, kimyon. Karabiber, pul biber, kimyon, kekik ve tuzunu da koyduk mu tamam. Bunu şimdi karıştırıyoruz. Şimdi biraz da bundan ayran gibi aldık mı? Hani şey yerine, sütün yerine biraz bunu sıvılaştıracağım ben şimdi. Evet, böyle tereyağı da koydum. Az bir yağ. Zeytinyağı ve tereyağı koydum azıcık. Ve şimdi ne yapacağız? Bunu bu şekilde, bu şekilde buraya koyacağız. Baharatlı. Devamında böyle yapalım.
Evet, tekrar tereyağı koydum altlarına. Ve şimdi sadece bunu göstereyim size diye. Şimdi şöyle yapacağım. Altını kıstım bunun. Şimdi bir tarafını pişirdik ya, kızarttığımız yere. Sonra altını kısıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte sizler kaşar varsa kaşar yapın. Ben bundan rendeledim. Bu şey peynirinden vardı benim. Ondan rendeledim. Kuymaklık peynir bu ama kaşarlı oluyor. Genelde kaşar koyuluyor. Kaşar yoktu. Ve açalım. İşte oldu. Evet, kırdım da şuradan yedim canlarım. Çok güzel. Üzerinde yapıp ben Batuhan'ı da vereyim. Evet, biraz da üzerine karabiber. Batuhan bu karabiberi çok seviyor. Bunu da ben, kırdığımı da ben alayım. İşte karabiberleri tamam oldu. Bunların bize afiyet olsun. Gerisi oluyor. Tabii ki bir açıklama bekliyorsunuz. Dün akşam için açıklamam vardır efendim. Görüşeceğiz canlarım. Tamam, ben kahvaltımı yapayım şöyle. Her şeyin bir açıklaması vardır. Tamam mı canlarım benim? Onun da açıklamasına geçeceğim. Aklıma geldi, bir şey geldi aklıma canlarım. Orada gene renkli yıkayacağım çarşaf da. O eski evde oturuyorum. Hani o ev çok rütubetliydi canlarım. Sizler diyorsunuz ki hani niye çıktınız oradan diyorsunuz ama ben orada topaç kalkıyordum. Vallahi topaç kalkıyordum. Ben bunu tek şeyle yapacağım ama şuraya koymamak gerekiyor herhalde. Şimdi siz öyle diyorsunuz hani ama topaç kalkıyordum, topaç. Çünkü çok kapalı alandı ve şey yoktu. Hava almıyordu yani. Bu arada bak Batuhan da kendine bundan almış. İlla ki çamaşırlar diyor. Benim çamaşırlarımı yıkarken ondan koy diyor. Ben de seviyorum tabii ki. Ama hiç de hoşuma gitmedi. Bir de şöyle deterjan almış. Hijyen diyor. Çocuk deterjanı. Ve bana çocuk sabunu gibi geldi. Onunla yıkadım. Ama hiç hoşuma gitmedi. Ben bilmiyorum, hiç hoşuma gitmedi kokusu. Midem bulandırdı. Her neyse, konuyu dağıtmayayım. Şimdi kanalı yeni açmışım daha. Canlarım.
Evim orada benim şey rütubetli dedim ya, çok rütubetliydi. Bütün orada kaç tane çamaşır makinesi, kaç tane şey oldu. Paslandı, bozuldu. Fırın ocağım, çamaşır makinem, buzdolabım, yani elektronik eşyalarım hep orada, hep dördüncüleri aldım. Dördüncüleri. Geldim geleli 20 yıl içinde. Ve şurası şeyimin, şurası hani şeydi, bunu açtığımda şurası hep pastı biliyor musun? Hep pastı. Ne dedi biliyor musun? Yeni de açmışım kanalımı. Daha yeni temizlik işlerini gösteriyorum. Dedi ki ayıp ayıp dedi. Koskoca karısın dedi. Makineye şey atıyorsun dedi. Önce dedi havranı temizle dedi bana. Habranın haberlerde bir yerde şey vardı. Pas vardı. Oysa o pastı. Bu nereye döndü bu? Oysa o pastı. Ben onu ne kadar temizlemeye de çalışsam aklıma şey de gelmiyordu. Sonradan o mesela şu paslı buzdolabımı Sevilay hep ojeyle, beyaz ojeyle, nereye geçti la bu? Beyaz ojeyle hep şey yaptı. Bittiye geçti ya bu. Dur. Anam elim değdi benim. Siz görüyorsunuz da ben göremiyorum anlatırken. Sadece buzdolabını şey yaptı. Beyaz ojeyle o paslanan yerlerini, o buzdolabını daha değiştirmeyelim diye paslanan yerlerini hep beyaz ojeyle kapattı. Ama o zaman aklıma gelmezdi ki onun burasının beyaz ojeyle kapatayım. Tuttu, kadın o kelimeyi söyledi. Bir üzülmüştüm, bir üzülmüştüm. Derdini anlatamıyorsun. Bir şey, ekmek parasına koşmuşsun, buraya kanal açmışsın. Bir şey yapmak istiyorsun ama yaptığın eşyalar hep delik deşik. Millet laf söylüyor bilmeden. İşte o aklıma geldi biliyor musunuz? Ama bu anımı da anlatayım dedim. Bir sene önce bu. İlk kanalı açtığımda daha İsmet ortada yoktu o zaman. Daha evlilik mevlilik bir şey yoktu yani. Ne yapalım işte. Kanal açtım ki çare arıyordum canlarım, çare. Çare arıyordum, çare. Ne yapalım? Bugünlere geldik Allah'ın izniyle. İnşallah bir yol bir çare bu verecek Allah bize. Bu Ramazan'da hep yalvaracağız Allah'a, hep yalvarıyoruz zaten. Bir zamanlar bir şarkı vardı. Gün ışığında yola koyuldum. Elimde kandil, gözümde mendil. Vefa arıyorum, dost arıyorum, şefkat arıyorum, aşk arıyorum. Aşk Allah'a da olabilir, insana da olabilir sevgi. Sevgi çok çeşitlidir. Hayvan aşkı, insan aşkı, Allah aşkı. Aşk deyince sadece bir kalp aşkı. Kalp her şeye aşık, ayrı ayrı aşıktır, unutmayın. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten helal olsun şu sarı gücü yapanlara. Asperos mu, Akseros mu? Nedir bunun ismi? Her şeye iyi geliyor. Banyo, lavabo, şey. Yani her şey çok amaçlı ya. Şuraya bakın, çok amaçlı. Ve halıları pırıl pırıl etti ya. Benim oysa halılarımı hemen karıştırıyor şey. Mesela ben o yüzden hep yıkamaya veriyordum. Silme karıştırıyordu. Hep karıştırıyordu birbirine. Anam ben bununla o şeyden sonra halıyı yıkadım, ay sildim. Anam ne güzel oldu, ne güzel oldu. Bunu da çok fazla aslında makineye deler çünkü deler diye vermek istemiyorum ama bu sefer vereyim de daha vermeyeceğim makinenin içine. Bakın şimdi şunun içine doğru da fıskırtıyorum. Çok güzel leke çıkarıyor. Hem de çok ucuz ya maşallah. Ay ilk defa ben böyle deterjan olarak şey sevdim. Ay, leke çıkaran hep kandırmacaydı. Alıyorduk. Hiçbir şey leke, halı lekesi, şey leke çıkarmıyordu. Resmen bu sarı güç gerçekten elimde çıkarıyor. Bak bunun ben böyle ne reklamını almıştım var ne şeyi mi bak. Sarı güç her tarafın şeyini çıkarıyor. Gerçekten helal olsun. Bunun hem şeyini de çok sevdim. Yapan kişiyi çok seviyorum. Hani reklamını yapan kişiyi. O adamın ismini unuttum ben. Güldür Güldür de oynuyordu. Ama ben denedim. Sevilcan dedi ki anne bunu deneyelim. Arkadaş denedim, bu çok güzel bir şey. Bunu çalıştırdım ama bir daha <laughs> açtım. Öyle yapmamak lazım. Ben unuttum. Tekrar açtım. Gerçekten denemediyseniz denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Aha sildim. Vallahi pırıl pırıl oluyor. Uy, elim acıdı ya burada. Ha battı elime. Şey çakmak çakan yeri battı elime. Az önceden beri buraları bu en şeyde kaldığı için burası sürekli hani takmak da zor ha burayı. Burası yağ oluyordu. Bak burada da çıkarttım bak. Bak burayı da çıkarttım bak. Bak hiçbir şey yok. Çıkarttım burayı da. Gerçekten çok güzel. Bana ne, ben kimsenin reklamını yapmıyorum. Ben canım takipçilerime, canlarıma, beni izleyenlerime yardımcı olmak için bana güzel geleni onlara da tavsiye ediyorum. En azından yüzüm kızarmadan ederim bunu. <laughs> En azından. Evet. Vallahi pırıl pırıl oldu. Ben bunun reklamını falan almadım ha. Bunu da buradan YouTube'dan belirteyim. Sadece hanımlarımıza bir yardımcı olma babında şey yaptım hanımlarımıza, canlarıma, izleyicilerime. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bu bir reklam değildir. Ben reklam <laughs> almış değilim. Sadece canlarıma yardımcı olmak amaçlıdır. Çünkü bilmiyorum böyle şeylerin reklamını vermek hani kanala zarar verir mi? Bize bir zararı faydası olur mu? Onu da hiç bilmiyorum ha canlarım.
Şurada denenmiş bir şeyi göstereyim size. Şu hani yanmıştı ya. Benim yanmıştı. Bak üzerini Asperos'la şey yaptım. Bunun içinde şeyim var benim. Hem meyve hem bitki şeyleri, maydanoz falan var. Kaynatıyorum şimdi. Yani kaynattım zaten sabahtan da. Şimdi ha buna koyacağım ve içeceğim. Şimdi bu da tamamen yanmıştı. Bu biraz yanmıştı. Yarın da bunu deneyeceğim. Bunun içindeki bitsin. Ha bu yanığı deneyeceğim. Bunun yanını ne kadar ne yaparsan yap yanık bu. Bakın şimdi şuradan farkı fark edersiniz. Bu yanık. Şurada kendimi görüyorum bak. Şu yanığı da çıkarıyorsa benden tam puan almıştır zaten. Artık evimin hiçbir zaman vazgeçilmeyecek bir şey olmuştur bu. İster zarar gelsin bilmiyorum, ister gelmesin. Ben hanımlarımıza, benim canlarıma ben bunu gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Yemin ederim çok da ucuz. Nereden aldın diye sorarsanız biz bunu şoktan aldık. Ama her tarafta bulunuyor bu. Ucuz da bir şey çünkü o pahalanır. O mutlaka pahalanır çünkü böyle güçlü bir şey pahalanır. Şimdi ucuzdur. Pahalanır. Yarın da bunu yapacağım. Şimdi bu bunun içinde sinamaki var, şey var. Yani detoks şey yaptırıcı çay var bunda. Hem meyve hem portakal, elma hepsini karıştırdım. Yani maydanozlu şeydi. Bunu içeyim. Ondan sonra da sizin karşınıza ben hem sabah içiyorum yemeklerden yarım saat sonra, bir de yemeklerden yarım saat, kahvaltıdan yarım saat önce, yemeklerden yarım saat sonra. Neyse hızlanalım çünkü video gitmiyor, zorlanıyorum, sonra çok konuşuyorum. Sizlerle çok sohbet ediyorum. Ama aradaki farka bakın. Bir buna bakın yanık, bir buna bakın. Bu da onunla yanmıştı. Şimdi süper ve ben bunun şeyini çok beğendim. Artık evimde halılarımı da vermeyeceğim artık. Halılarımı da hiçbir yere vermem. Hani yıkamaya da öyle çok fazla kirli olmayınca vermem. Çünkü şuradaki iki tane halıyı sildim işte. Ha bunlar bayağı lekeliydi. İki tane halıyı sildim, süper yaptım. Ve canlarım ben şimdi bunu içeyim. Bunu ısıtıyorum şöyle küçük büyük bir bardak içeceğim bunu. Ondan sonra sizlerle birlikte ne yapacağız? Hem sohbet hem muhabbet. Ve gene <laughs> İsmet telefonunu açtı, benimle konuştu, sabahtan konuştuk. Sabahtan derken saat 12-1 arasıydık. Bir de herhalde konuştuk İsmet'le, onu da anlatacağım size. Telefon açtı çünkü. Daha başka bir şey demiyorum. Sadece dolma biberi yapacağız. Benim şeklimce yapacağız. <laughs> Sizin şekilde başka, herkesin şekli başka. O şekilde denedim ben. Sizin yaptığınız şekilde denedim. Ama benim önceden beri annemden öğrendiğim, yani benim buradaki insanlardan hep öğrendiğim başka bir teknikle yapılma dolma biberi.
Doldurması. Ay sevincimi de mutluluğumu da sizinle paylaşıyorum ya. Bir çaydanlığımı kurtardım ya. Ay. Derken bu arada arada Esra ablanız da canlarım ya da Esra annenizde ya da işte Esra kızınız da arada dil sürtüşmesi, <laughs> sürtüşmesi, dil sürçmesi oluyor. Allah evinizden mutluluğu dedim, eksik etmesin dedim. Orada bugün bu sabah yayınladığım vlogda yanlış bir kelime çıkmış. Oysa ben onu demek istemiyorum. Ben şunu demek istiyorum. Allah çoluğumuzla, çocuğumuzla, evimizle mutlu, huzurlu etsin diyorum. Orada yanlış bir kelime çıkmış. Onun için özür dilerim. Orayı zaten neye bağladığım belli. Başı belli, sonu belli. Bağlantının. Öyle şey yapın. Oldu mu? Öyle algılayın. Daha yapacak bir şey yok. Bir kere paylaşmış oldum. <laughs> Evet. Garnitürlü pilav yapıyorum. Canlarım bunu önce tabii sıvı yağ, azıcık zeytinyağı ile kavurdum. Sonra da üzerine tereyağı koydum. Onunla kavuracağım. Biraz da böyle garnitürle kavuracağım bunu. Bu sefer üzerine değil, garnitür çünkü tam pişmemiş torbadaydı. Biraz da böyle kavurup ondan sonra suyunu dökeceğim. Böyle de pişsin. Biraz buzluydu. Çok fazla kavurmaya uğraşırsam buzlu gene pirinçler yanacaktı. Bu şekil pişsin. Kavrulduğu kadar kavruldu açılanları, çözülenleri. Tuzunu da koydum. Çok azıcık, çok az şeker koydum. Koymaya gerek yok zaten gerçi. Biliyorsunuz şekerlidir havuç. Evet, pilavımız da pişti. Evet, karnıyarık yapacağım şimdi. Şeyini, ağzını kapatacağım. Bu yavaş yavaş böyle kısık ateşte yumuşayacak. Bir önceki videomda bunu çekmeyeceğim dedim ama gene dayanamadım, çekiyorum. Ve şimdi soğan, sarımsak, sıvı yağ ve zeytinyağı. Yani zeytinyağı yok. Sıvı yağ, zeytinyağı bitti. Allah razı olsun o gönderen, hediye gönderen o canımdan o zeytinyağı bitti. Şimdi az tereyağı, sıvı yağ.
Evet, şöyle bir <laughs> yumruk içi kadar da kıymayı koyayım. Tat versin yeter. Biraz soğanlı olsun istedim. Şimdi buna ben bir de baharatlarını istediğim gibi baharatlarını katacağım ve damak zevkime göre hangi baharatı seviyorsam. Evet. Kimyon, karabiber, azıcık pul biber. Karabiberi çok güzel. Bizim Batuhan da çok seviyor. Karabiberi çok güzel alır. Maydanozum yok ama olsun. Olmayabilir. Kekik, kimyon, işte karabiber. Bunları koydum. Çok az da nane koydum. Maydanoz olmadığı için çok az. Evet, pişti. Soğumasını bekliyorum. Gene ağzını kapatarak tabii ki. Buharıyla da pişsin. Yumuşasın. Evet, bakın canlarım, şöyle bu arayı kaşıkla açtım. Şimdi böyle dolduracağım arasını. Dinlendi biraz. Çok da soğutmadım. Çok soğutursam tekrar pişirmek için sertleşebilir şeylerimiz. Biraz sıcağı üzerinde. Ben önceden daha önce böyle bir tarafından bıçak geçiriyordum ama nasıl olsa yumuşadı, açabiliyorum. Bu şekilde dolduracağım. Evet, doldurduk böyle. Tuzunu da koydum canlarım. Üzerinden hafiften, üzerinden de değil, kenarından şöyle bir çay bardağı kadar salçalı şey yaptım. Bir çay bardağı kadar, bunun yarısıydı, bir çay bardağı kadar salçalı ve şimdi de durun ve ağzını kapatıyorum. Siz isterseniz biber de dizebilirsiniz. Charleston. Şu an ben dışarı çıkmadım, alamadım. Evet. Bu şekilde pişireceğiz. Biraz 15 dakika falan. Her sefer bunu canlarım fırına koyardım. Şey de bu arada yağı da az koydum şeyine, çünkü zaten içinden geçecek. Salçalı suyuna ekledim yağını. Ve ben aslında fırına atardım. Bu sefer burada hani tencere yemeği gibi yemek istiyorum bunu. Bol da sarımsağı var bunun. Bol soğanlı. Evet. Dediğim gibi fırınlamadım. Pişti.
Evet canlarım, şöyle tabaklara koydum. Ben pilav yemeyeceğim. İki tane aldım o yüzden. Batuhan'a pilavla onu verdim. Bir tane de daha var şeyimizde. Evet, bize afiyet olsun. Gelin beraber olsun canlarım. Bu arada Şükran Hanım'ın gönderdiği tabaklara koydum. Hani hediye göndermiş diye. Allah razı olsun. Güzel de durdu. Teşekkür ediyorum. Buradan selam olsun. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Şeye de Sevilcan onu söyleyecek. Sevilcan'ın kızına da şey getirmiş. Meleğin oraya bırakmış Şükran Hanım. Bebek getirmiş. Sevilcan onu da söyleyecek unutmazsa inşallah. Hediye getirmiş, bebek hediye almış. Çok sağ olsun, var olsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tüm gurbetçilerimize gelsin bu ezan. Hemen koştum içeriden geldim. Şurada da duman geldi burnuma. Nefes alamıyorum. Hepinize selamlar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
La ilahe illallah. Herkese selamlar canlarım.